Faşizm jehre.
Biratî tiştek baş.
Özel Günler, Hani bekle Metehan, uyan.
Metehan kardeşim, başına böyle bir şey gelmesine çok üzüldük. Dualarımız seninle, umarım hemen iyileşirsin.
Dahokit mada ellim, kezi tevet, eller godresin.
Faşizmi döktüğü kanla boğacağız Metehan, biz tanığız.
İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım Metehan.
السلام عليكم يا اخوان، نحن الشباب الحري، نحن عرب علوي öğrenciler. Metehan İkmen الشاب الحري، Metehan İkmen ميدافع منشان الشاب الحري. نحن ما نقول Metehan رفيقنا، Metehan İkmen ميدافع منشان الشاب الحري. نحن عرب علوي öğrenciler. بنقول إذا بنصير مع بعضنا، نمسك بعضنا، نغلب كل بعض الحري. الله يشفي.
Mete, Mersin seninle.
Rabe Metehan, berxwedan jiyan.
Bana ne senin dilinden, dininden, ırkından. Uyan Metehan.
Bijî biratiya gelan ji bo hevalê Metehan.